Allah'ın cezası.
Nereden böyle?
Karanlıkta pusu mu kuruyorsun sen ya?
Pusu kurmak. Bak bugün yaşanan bir olay geldi aklıma. Bir kızın geçmişini öğrenip herkese açıklamak gibi mi? Mesela pusu.
Kendimi kötü hissediyorum Ali. Tamam mı?
Oy kıyamam sana. Sence... Sence Elif nasıl hissediyordur?
Sen niye onu bu kadar düşünüyorsun? Terapisti misin onun?
Çünkü benim yüzümden oldu hepsi. Bu yüzden olabilir mi? Ha?
Yanlış yaptık. Yanlış yaptık evet. Ama ben haklıyım, bunu biliyorum.
Sana ne oldu ya? Sen hangi ara böyle oldun ya? Sana inanamıyorum. Ne oldu senin vicdanına? Ha? Ne oldu kalbine?
Kör oldum. Kör oldum. Göremiyorum, kör oldum. O kız bir şekilde hayatımızdan çıksın istiyorum.
O senin hayatında değil senin.
Senin hayatından çıksın. Sana zarar vermeden gitsin.
Bak yine döndük dolaştık. Yine aynı yere geldik. Sen takıntılısın ya. Sen benim hayatımdaki insanları savuşturamazsın. Yarın bir gün başkaları da olacak. Ne yapacaksın? Onlara da mı pusu kuracaksın? Onların da mı geçmişini araştırıp herkese açıklayacaksın?
Ben sana yanlış yaptık diyorum. Sen benden daha ne istiyorsun?
Mesela gidip özür dileyebilirsin. Beni affet diyebilirsin kıza. Ama yapamazsın. Sen bu egoyla hiçbir şey yapamazsın.
Ego. Öyle mi? Çok güzel ya. Benim hakkımda başka karakter tespitlerin var mı?
Olabilir. Vicdansız biri olduğuna gittikçe ikna oluyorum biliyor musun?
Dilemediğimden bu kadar eminsin yani.
Eminim.
O zaman çık odamdan. Git kendi odanda ne düşünüyorsan düşün. Ama benim odama gelip beni ezemezsin. Defol git.
Ne oluyor size? Niye bağırıyorsunuz? Yani ne tartıştığınızı tam anlayamadım da.
İkizini anlatsın Nazlıcığım.